Hepiniz hoş geldiniz. Sizce dünyanın en zengin ülkesi hangisi? Amerika mı, İngiltere mi, Fransa mı, Çin mi? Gelin bu sorunun cevabını birlikte bulalım. Sıra sıra ekip olarak dünyanın en zengin 10 ülkesini sizler için listeledik. İyi seyirler dilerim. Dünyanın en zengin ülkeleri listesinde ilk sırayı tabii ki de herkesin tahmin ettiği gibi ABD almakta. Amerika gerek askeri, gerek ekonomi, gerek de popülerlik anlamında dünyanın en güçlü ülkelerinin başında gelmekte. Popüler kültürü elinde tutan ABD, umarız ki bu zenginliği doğru şekilde değerlendirir ve diğer ülkelere olduğundan daha fazla tehlike saçmaz. ABD'yi takip eden ülke ise Rusya. Rusya gerek ülke nüfusu gerekse ekonomik olarak çok güçlü gözükmese de nükleer güçle donatılan askeri güç sayesinde ikinci sırada olmayı sonuna kadar hak ediyor. Aynı zamanda kömür, petrol ve doğalgaz gibi kaynakları kendisine fazlasıyla yeten Rusya, bu kaynaklardan diğer ülkelerin enerji ihtiyaçlarını karşılayabilmekte. Dünya nüfusunun yaklaşık %20'sini oluşturan Çin, son 10 yılda şaşırtıcı bir şekilde büyüme yaşayarak dünyanın en büyük ikinci ekonomisi olmuştur. Dünya Bankası verilerine göre ekonomisi hızlı bir şekilde gelişmeye devam eden Çin, askeri anlamda da kendini geliştirmeye devam etmektedir. Bakalım Çin gelecek yıllarda zenginlik konusunda ABD ile birincilik savaşına girecek mi? Almanya ise bu listeye 4. sıradan girmekte. Avrupa Birliği ülkeleri arasında en büyük nüfusa sahip olan Almanya, aynı zamanda ekonomik olarak da dünyanın en güçlü ekonomilerinden biri olarak bilinmekte. Son dönemde siyasi çalkantılar yaşansa da Almanya hala dünya genelinde söz sahibi olacak gücü elinde bulundurmakta. Listemizin 5. sırası ise İngiltere'ye ait. İngiltere her ne kadar Avrupa Birliği'nden çıkmaya çalışırken biraz sallantılı dönem geçirmiş olsa da hala dünyanın en güçlü ekonomileri arasında adından bahsettirmekte. Aynı zamanda İngiltere en güçlü politik, bilimsel ve kültürel etkiye sahip ülkelerden biridir de. Gizli duvarlar arasında dönen planların da İngiltere'de yapıldığı düşünüldüğümüzde gerçekten şu an yaşadığımız dünyanın İngiltere'nin isteklerine göre şekillendiğini söyleyebiliriz. Yazımızın şu ana kadar bahsettiğimiz bölümünde az çok dünyanın en zenginlerinden hangi ülkelerden olduğundan tahmin etmişsinizdir. Peki bundan sonra dünya nasıl şekilleniyor? Bir tahmininiz var mı? Hadi videomuza devam edelim ve tahminlerinizin doğru olup olmadığına birlikte bakalım. Evet, videomuzun devamında bu sırayı Fransa almakta. Dünyanın en eski ülkelerinden biri olarak bilinen Fransa, varlığını devam ettirirken bilim, politika, ekonomi ve kültür gibi konularda dünyanın en güçlü ülkelerinden biri olmayı başarmıştır. Nominal olarak dünyanın 6. büyük ekonomisine sahip olan ülke aynı zamanda Avrupa Birliği'nde 3. büyük ekonomisidir.
Sona yaklaşıyoruz. 7. zengin ülkemiz ise Japonya'dır. Dünya üzerinde okuma yazma oranı en yüksek ve gelişmiş ülke konumunda olan Japonya, teknik olarak da en gelişmiş ülkelerin başına gelmektedir. Son olarak Japonya'nın 3. büyük ekonomisi olduğu da söylemeden geçmeyelim. Evet, şimdi bahsedeceğimiz ülke ise sizi biraz şaşırtabilir. 8. sırada olmayı başarmıştır. Küçük boyutuna rağmen küresel anlamda çok ciddi roller oynadığı bilinen İsrail, dünyanın en güçlü ülkelerinden biri olmayı başarmış durumda. Hatta bu güç diğer ülkelerin acımasız politikası karşısında sessiz kalınmasına neden olmaktadır. Bazı haber sitelerine göre Orta Doğu'nun devi olarak nitelendirilen Suudi Arabistan bu listeye 9. sıradan girmekte. Özellikle her yıl Mekke'ye hac için giden turistler ve yerin altındaki petrol rezervlerinden dolayı oldukça yüksek gelir elde eden Suudi Arabistan, ekonomik anlamda rahat olsa da insan özgürlüğü konusunda sınıfta kalmaktadır. Birçok teknoloji devine sahip olan Güney Kore ise dünyanın en büyük ekonomilerinden biri olarak kabul edilmektedir. Kuzey Kore ile sürekli olarak devam eden savaşları nedeniyle askeri anlamda da gelişme sağlamıştır. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.